Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Şam'ın Fazileti bölümünü okuyoruz. 4628. hadis. İbn Amr İbn As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki bir hicretten sonra bir hicret daha olacak. Arz ehlinin hayırlarına İbrahim Aleyhisselam'ın hicret ettiği yer Şam gereklidir. Arzda ahalisinin şerirleri kadar kalır. Arazinin ahalisinin şerirleri, arzda ahalisinin şerirleri kalır. Arzları onları öbür dünyaya atar. Allah Teala onlardan hoşlanmaz. Onları ateş, maymunlar ve hınzırlarla birlikte haşreder. Neuzubillah. 4629. hadis. Zeyd İbn Sabit radıyallahu anh anlatıyor. Biz bir gün Resulullah Aleyhisselam'ın yanındaydık. Parçalar üzerinde Kur'an ayetleri tanzim ediyorduk. Aleyhisselatü Vesselam Şam'a ne mutlu buyurdular. Ben bu mutluluk nereden geliyor ey Allah'ın Resulü diye sordum. Çünkü buyurdular Rahman'ın melekleri onun üzerine kanatlarını geriyorlar. 4630. hadis. İbni Havale radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki bu iş sizin bir kısım toplu grupla ayrılmanıza müncer olacak. Şam'da bir grup, Yemen'de bir grup, Irak'ta bir grup. Ben ey Allah'ın Resulü dedim. O güne erdiğim takdirde bunlardan en hayırlısı hangisi ise şimdiden bana seçiverin dedim. Öyleyse de sana Şam'ı tavsiye ederim. Çünkü orası Allah'ın arzında mümtaz kıldığı yerdir. Allah'ın kulları arasında seçkin olanları oraya tahsis eder. Ancak oraya gitmekten imtina ederseniz size Yemen'inizi tavsiye ederim. Oradaki havuzlarından için derim. Zira Allah Şam ve ahalisini fitnelerden koruma hususunda bana garanti verdi. 4631. hadis. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Guta'daki savaş sırasında Müslümanların sınırı Şam şehirlerinin en hayırlısı olan Dimeşk denen şehrin yakınındadır. 4632. hadis. Abdurrahman İbni Süleyman anlatıyor. Acem krallarından bir kral gelecek. Dimeşk hariç bütün şehirler üzerinde hakimiyet kuracak. Velhamdülillah.